Merhaba sevgili öğrenciler. Bu bölümde içinde reporting verb'lerin olduğu cümlelerin edilgen yapıya dönüştürülmelerini çalışacağız. Nedir bu reporting verb'ler acaba? Hangi fiillerdir? Genellikle allege, assume, believe, claim, consider, declare, discover, estimate, expect, feel, find, intend, know, observe, presume, prove, report, reveal, say, see, show, state, suppose, think, understand gibi fiiller varsa bir cümlede iki bölümden oluşur bu cümleler. Ana cümle ve yan cümle ve iki şekilde edilgen yapılırlar. Bir tanesi impersonal construction dediğimiz yapıdır. It'le başlar. Çünkü işi yapan kişiyi söylemek, hatta ima dahi etmek istemeyiz. Onun için impersonal construction denir. Ardından passive reporting verb gelir ve that clause olduğu gibi devam eder. Şöyle bir cümle. Many people know that vitamin C prevents the common cold. Çoğu insan C vitamininin soğuk algınlığını önlediğini bilir. Burada know bizim reporting verb'ümüz. Şimdi bunu impersonal yapı kullanarak edilgen yapalım. Nasıl yapacaktık? Önce it'le başlayacağım. Sonra reporting verb'ümü pasif yapacağım ve that clause aynen gelecek. Yani it is known that vitamin C prevents the common cold. Bir diğer yapımız personal construction yapısıdır. Subject'le başlar. Bu subject bizim yan cümlemizin, yani that clause'un öznesi ya da nesnesi olabilir. Yine passive reporting verb ile gider ve to infinitive ile devam eder. Şimdi biz bu cümleyi personal construction yapısıyla edilgen yapalım. Nasıl yapacağız? Önce özne olarak yan cümlemin öznesini alacağım. Vitamin C. Ardından reporting verb'ümü pasif yapacağım. Evet, vitamin C is known to diyeceğiz. Sonra infinitive ile gideceğiz, değil mi? To prevent, bakalım. Vitamin C is known to prevent the common cold. Peki biz bu yapıları tense'lerde nasıl uyguluyoruz acaba? Bakalım değişik tense'lerdeki kullanımlarımıza. Önce cümlemiz present be ise, yani am is are ise yan cümleden bahsediyoruz. People know that Istanbul is the most famous city in Turkey. İnsanlar İstanbul'un Türkiye'nin en ünlü şehri olduğunu bilirler.
Ana cümlem simple present tense'te ve benim reporting verb'üm know. Yan cümlemin özne fiili is, yani be fiili, yani simple present tense. Ama biz önce impersonal construction yapacağımız için çok böyle zamanlara ya da fiile ihtiyacımız yok. Bir bakalım nasıl yapacağız bunu impersonal construction'la? It, ardından reporting verb'ümü ne yapıyorum? Pasif yapıyorum. It is known that clause aynen geliyor. It is known that Istanbul is the most famous city in Turkey. Personal construction yaparken İstanbul'u, yani yan cümlemin öznesini edilgen cümlemin öznesi olarak alıyorum. Know reporting verb'ümü yine pasif yapıyorum. İstanbul is known, burası simple present'ta olduğu için to diyeceğim. Infinitive yapısıyla devam edeceğim. İstanbul is known to be the most famous city in Turkey. Bir örnek daha görelim. They estimate that thousands of trees are cut down in rainforests every year. Her yıl yağmur ormanlarında binlerce ağacın kesildiğini tahmin ediyorlar. Şimdi yan cümlemiz de pasif. Dikkat ediyoruz ki estimate bizim reporting verb'ümüz. Önce impersonal construction yapalım. Evet, it'le başladık. Estimate'i pasif yaptık. It is estimated that thousands of trees are cut down in rainforests every year. Personal construction yaparken neyi aldık özne olarak? Thousands of trees aldık özne olarak. Sonra estimate'i pasif yaptık. Bu sefer öznemiz çoğul olduğu için dikkat edelim. Are estimated to, yine are cut down be fiili var burada. To be cut down diye devam edecek. Thousands of trees are estimated to be cut down in rainforests every year. Peki yan cümlemiz eğer will ya da going to tense'te ise o zaman nasıl olacak bakalım. Everybody thinks that the competitions are going to be very tough. Herkes yarışmaların çok çetin olacağını düşünüyor. It construction'la yaptığımızda önce it'le başladık. Reporting verb'ümüz think. Bunu pasif yapacağız. It is thought that the competitions are going to be very tough. Personal construction yaptığımızda, evet, competitions yan cümlemin öznesini edilgen cümlemin öznesi olarak alacağım. Evet, the competitions are thought, ne yaptık? Think. Reporting verb'ümüzü yine pasif yaptık. To be ile devam ettik. Şimdi yan cümlemiz simple present olabilir, will future olabilir, going to future olabilir. Bunların hepsi present tense olarak düşünülür ve present infinitive şeklinde devam eder cümlemiz. Yan cümlemiz was ya da were ise nasıl yapıyoruz?
People know that Alexander Fleming was one of the most successful scientists of the 20th century. İnsanlar Alexander Fleming'in 20. yüzyılın en başarılı bilim insanlarından biri olduğunu bilir. Önce it construction'la yapalım ki zamanla çok işimiz yok. Evet, it'le başlayacağız. Reporting verb'ümüz know ve simple present tense'te pasif yapacağız. Geri kalanı aynı. It is known that Alexander Fleming was one of the most successful scientists of the 20th century. Peki personal construction yaparken ne yapacağız? Yan cümlemin öznesi Alexander Fleming'i edilgen cümlemin öznesi olarak alacağım. Sonra reporting verb'ümü pasife çevireceğim. Is known to diyeceğim ve kalacağım. Neye dikkat edeceğim? Yan cümle ve ana cümle arasında zaman farkı var mı yok mu? Ona dikkat edeceğim. Şimdi ana cümle simple present tense'te, yan cümle simple past tense'te. Was var orada, be fiili var. Yani iki cümle arasında zaman farkı var. Peki ben bu zaman farkını nasıl belirteceğim? Evet, perfect yapıyla belirteceğim. Peki infinitive'lerde biz bu perfect yapıyı nasıl belirtiyor idik? To'dan sonra have getireceğiz. To'dan sonra getirdiğimiz have bize iki zaman arasında fark olduğunu ifade ediyor. Sonra eğer aktifse normal verb 3 getireceğim. Pasifse been verb 3 getireceğim. Burada bakıyorum. Alexander Fleming is known to have been one of the most successful scientists of the 20th century. Buradaki have niye geldi? Was ve know arasında zaman farkı olduğu için geldi. Been niye geldi? Was'ın üçüncü hali olduğu için geldi. Anladık. Peki eğer fiilimiz iş, oluş, eylem bildiren yine simple past'ta bir fiil ise o zaman durum nasıl? One of our reporters alleges that the famous football player signed a contract with one of the Italian giants. Muhabirlerimizden biri ünlü futbolcunun İtalyan devlerinden biriyle bir anlaşma imzaladığını öne sürüyor. Yine önce impersonal construction'la yapalım. Evet, reporting verb'ümüz allege. Evet, it is alleged that the famous football player signed a contract with one of the Italian giants. Şimdi geldik personal construction yapmaya. Ne yapacağız? Yan cümlenin öznesini alalım bakalım özne olarak, edilgen cümlemizin öznesi olarak. Yani the famous football player aldık. Sonra Reporting verb'ümüzü pasif yapacağız. Tamam. Is alleged. Burada da var. To diyeceğiz, kalacağız. Neye bakacağız? Allege ve sign arasında zaman farkı var mı yok mu? Var mı? Var. Ana cümle simple present ama yan cümle simple past. Peki bu aradaki farkı nasıl belirteceğiz? To'dan sonra have getirdiğimiz zaman perfect yapı yapmış olacağız ki iki zaman arasındaki farkı belirtmiş olacağız. Peki have'den sonra fiilin üçüncü hali gelecek. Güzel. The famous football player is alleged to have signed a contract with one of the Italian giants. Şimdi bir tane daha örnek yapalım yine bununla ilgili. Dedik ki biz personal construction yaparken yan cümlenin öznesini ya da nesnesini biz edilgen cümlemizin öznesi olarak alırız. Şimdi az önce biz ne yaptık? Famous football player yan cümlemizin öznesiydi. Burada bir de a contract var, nesne var. Bir de onu alalım. Nasıl yapacağız? A contract'ı aldığımızda ne yapmamız lazım bu sefer? Yan cümlenin de pasif olması lazım. Şu şekilde. A contract. Sonra reporting verb'ümün pasifi is alleged to deyip kalacağım. Zaman farkı var mı yok mu bakacağım. Var. Onu belirtmek için have ilave edeceğim. Ben burada nesneyi aldığım için pasif olarak devam etmem lazım yan cümleyi de. Onun için be verb 3 kuralını uygulayarak been signed yazacağım ve cümleyi elde etmiş olacağız. Peki yan cümlemiz present perfect tense ise nasıl olacak? People consider that the Polish writer has deserved the Nobel Prize. İnsanlar Polonyalı yazarın Nobel ödülünü hak ettiğini düşünüyor. Şimdi yan taraf present perfect, ana cümle simple present. Önce impersonal construction yapalım. Evet, it is considered that the Polish writer has deserved the Nobel Prize. Personal construction yaptığımızda the Polish writer yan cümlemizin öznesi, edilgen cümlemizin de öznesi olacak. Is considered, yine reporting verb'ü pasif yapacağım. To ekleyeceğim çünkü to infinitive ile devam edeceğim için. To'dan sonra neye dikkat edeceğim? Zaman farkı var mı yok mu? Consider, simple present, has deserved, present perfect. Her ne kadar içerisinde present ifadesi olsa da present perfect tamamlanmış eylemleri ifade ettiği için simple past tense'te yaptığımız işlemi yaparız. Yani geçmiş olarak düşünürüz. Onun için have ilave ettim buraya. Buraya getirdiğim have bu cümle present perfect tense olduğu için değil, İki cümle arasında zaman farkı olduğu için. Have geldi, ardından fiilimizin üçüncü haliyle yine devam ettik.
Peki present continuous ise nasıl yapacağız? Emily's friends say that she is working on a new film project these days. Emily'nin arkadaşları onun bugünlerde yeni bir film projesi üzerinde çalıştığını söylüyor. Ana cümlem simple present, yan cümlem present continuous tense. Önce impersonal construction yapıyorum. It is said that Emily is working on a new film project these days. Personal construction yapıyorum. Özne olarak ne alacağım? She'yi mi alacağım? She kim? Emily'nin arkadaşları dediğine göre Emily olduğu belli değil mi? Emily'yi aldım özne olarak. Reporting verb'ümü pasif yaptım. Emily is said to. Sonra zaman uyumsuzluğu var mı? Zaman farkı var mı? Yok. İkisi de present'ta. Zaman uyumsuzluğu var mı? O da yok aslında. Neyle devam edeceğim o zaman? To be ile devam edeceğim. Emily is said to be working on a new film project these days. Peki, yan cümlem past continuous'sa nasıl yapacağım bu sefer? Eyewitnesses claim that Mark was driving too fast at the time of the accident. Görgü şahitleri kaza anında Mark'ın arabayı çok hızlı kullandığını iddia ediyorlar. Şimdi önce impersonal construction yapalım. It'le başlayalım. Reporting verb'ümüz claim, onun pasif yapalım. Sonra that clause'umuzu yine aynen devam ettireceğiz. It is claimed that Mark was driving too fast at the time of the accident. Personal construction yaptığımızda öznem Mark, is claimed to. Zaman farkı var mı? Bir taraf simple present, diğer taraf past continuous, present ve past. Evet var. Nasıl ifade edeceğim? To'dan sonra direkt have getirdiğim zaman perfect yapıya döndürmüş oluyorum. Aradaki zaman farkını vurgulamış oluyorum. Bunu belirtmiş oluyorum. To have ardından was olduğu için be verb 3 normalde. Burada ing var. O zaman been driving diye devam edecek. Mark is claimed to have been driving too fast at the time of the accident şeklinde cümlemizi elde ettik. Şu ana kadar çalıştığımız örneklerde reporting verb'ümüz hep simple present tense'teydi. Peki ya simple past'ta olursa nasıl olacak? Biraz onlarla ilgili örnekler yapalım. Ana cümledeki fiil geçmiş zamanda ise it was considered, said, believed, thought gibi kalıplar kullanılır. Örneğin, In ancient times, people believed that supernatural spirits caused diseases. Eski zamanlarda insanlar doğaüstü ruhların hastalıklara sebep olduğuna inanıyorlardı. Şimdi burada bizim believe reporting verb'ümüz simple past tense'te. It construction'la yapalım önce biz bu cümleyi. Nasıl yapacağız? In ancient times, it was believed that supernatural spirits caused diseases. Peki, şimdi personal construction yapalım. Supernatural spirits yan cümlemin öznesi. Evet, bizim edilgen cümlemizin de öznesi alalım. In ancient times, supernatural spirits were believed to. Şimdi believed ve caused. İkisi de simple past tense'te. Zaman farkı var mı? Yok. O halde ne yapacağım? Normal present infinitive kullanarak cümleme devam edeceğim. Bir de diseases var burada, nesne. Nesneyi edilgen cümlemizin öznesi olarak aldığımızda nasıl olacak? O zaman ne yapıyorduk? Yan cümleyi de pasif yapıyorduk, değil mi? In ancient times, diseases were believed to be caused by supernatural spirits. Başka bir örnek görelim. People thought that Amanda had been brave to help the little boy in trouble. İnsanlar başı dertteki küçük çocuğa yardım ettiği için Amanda'nın cesur olduğunu düşündüler. Önce impersonal construction'la yapalım. It'le başlayacağım. Reporting verb'üm thought ve simple past tense'te, bunu pasif yaptığımda it was thought, gerisi aynı. That Amanda had been brave to help the little boy in trouble. Personal construction yaptığımda yan cümlemin öznesi olan Amanda'yı özne olarak alacağım. Yine reporting verb'ümü ne yapacağım? Pasif yapacağım. Was thought to. To diyeceğim, kalacağım. Neye bakacağım? İki cümlenin fiili arasında zaman farkı var mı yok mu ona bakacağım. Bakalım. People thought derken thought simple past'ta, Amanda had been derken had been past perfect'te. Zaman farkı var. Peki nasıl belirteceğim zaman farkını? Have ekleyeceğim. Perfect yapıya çevireceğim, değil mi? Amanda was thought to have been brave to help the little boy in trouble. Buradaki have been present perfect olduğu için ya da past perfect olduğu için gelmiş değil. Buradaki have perfect yapı kullanılmış ki zaman farkını belirtmek için. Bu noktaya dikkat ediyoruz ve unutmuyoruz. Bu bölümde reporting fiillerin olduğu cümlelerin edilgen cümleye dönüştürülmesini çalıştık. Çalışmalarınızda kolaylıklar dilerim.